Bir yoldan geri dönmenin de aslında o yolda ilerlemek olduğunu anladığım yaştayım. Konuşmamı şekillendirecek söz bu olmalı dedim kendime. Ve bu farkındalığa kaç yaşında varmış olduğumu düşündüm. Benim için 34 yaşımdı. Bence insanın hayatına dair en aklı başında kararları verdiği yaş 30'ların ortası. Dengeleri değiştiren bir özgüvenle çok sağlam adımlar atabiliyorsunuz. Ve bu olgunlukla hayatınızı değiştirecek kararlar alabiliyorsunuz. Mevzu adım atmak olduğunda mucizenin hayat bulmuş hali olarak size bu dönüm noktamdan bahsetmek istiyorum. 34 yıl boyunca beni taşımaya çalışan ayaklarım, 34 yıl boyunca beni taşımaya çalışan ayaklarımdan vazgeçmem ve bu kararı verebilmem çok uzun zamanımı aldı. İsterseniz hikayeye en baştan başlayalım. Yıl 1985. İki çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak ve abim her ne kadar kabul etmese de anne ve babamın ustalık eseri olarak dünyaya gelmişim. Adım konmadan teşhisim konuluyor. Konjenital fibular agenezi. Böyle söyleyince çok havalı geliyor ama yaşayan bir insan olarak aynı hissiyatta olduğumu söyleyemeyeceğim. Anomaliteler ve çeşitli eksikliklerle dünyaya geliyorum. Kaval kemiklerim eksik, parmaklarım eksik. Yaşıtlarımdan daha kısayım. Ender görülen bir vaka. O yüzden tıp tarihine adımı altın harflerle yazdırmışım. Maalesef tedavisi olmadığı için doktorlar iki ayağımın da diz altından ampute edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ve çok ümitlenmeyin, bu çocuk yürümeyecek diyorlar aileme. Ve ailem benim için ameliyat kararı almayı ben aklım yetip de bu kararı kendim vereceğim zamana kadar erteliyorlar. Peki ben yürümez boşa ümitlenmeyin denilen bir çocukken nasıl yürümeye başlıyorum? Ben yaşımı doldurduğumda mucizevi bir şekilde yaşıtlarım gibi yürümeye başlıyorum. Aslında düşündüğünüzde hiçbir pedagojik eğitimi olmayan 20'lerinin başında iki kişi, annem ve babam.
Doktorların söylediğini dinleyip o anda ampute etmeye karar vermiyorlar. Gelecekteki bene, aklım yetip de kendi vereceğim karara saygı duyuyorlar. Ve ben yaşımı doldurduğumda mucizevi bir şekilde yürümeye başlıyorum. Benim yola çıkış hikayem aslında böyle başladı. 5-6 yaşına basınca dizlerimin altına kadar ulaşan demir kafeslerle örülü özel ayakkabılar, ortopedik ayakkabılar yaptırdılar bana. Bunlara cihaz deniliyordu. Ve ben bu cihazlarla bir bilim kurgu filminden, hatta düşük bütçeli bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi robotik adımlarla yürüyordum. Farklı bir çocuktum. Yaşıtlarımdan çok farklıydım. Yaşıtlarımın üst düzeyinde bir seviyedeydim, klişesi yapmayacağım. Fakat onların fiziksel gelişimi karşısında benim bedensel kırılganlığım hayal dünyamı geliştirmeme sebep oldu. Ve ben bedenimde eksik olan şeyleri odaklanmak yerine hayal gücüme odaklanarak bambaşka bir dünyanın kapılarını açtım kendime. Paytak paytak yürüyen ve amiyane tabirle çenesi hiç durmayan bir çocuktum. Cihazlardan fayda göremeyince artık bir ayakkabı giymem gerektiğini anladım ve çizme giymeye başladım. Neden çizme? Çünkü ayaklarımın en rahat ettiği ve benim en konforlu yürüyebileceğim tek ayakkabı türü çizmeydi. Ben 34 yaşıma kadar hiç ayakkabı giymedim. Bundandır ki hala ayakkabımı bağlamakta zorlanıyorum. İnsanlar her ne kadar buna şaşırsa da alışmadığınız şeyler sizin için büyük challenge'lar olabiliyorlar. Ben 30 derecede de, yazın 30 derecede de çizme giyindim. Kışın eksi 30 derecede de çizme giyindim. Yolda insanlar annemi babamı çevirip, ya bu çocuk niye böyle yürüyor? Bu çocuğa neden bir ayakkabı almıyorsunuz derlerdi. Ve ben bunu ağlayarak günlüğüme yazdığımı hatırlıyorum. Okul yaşıma geldiğimde annem ve babam beni abimin okuduğu mahalle ilkokuluna yazdırmak için gidiyorlar. Fakat o zamanın müdürü beni okula kabul etmiyor. Ve kabul etmeme sebebi abimin de okuduğu o ilkokulda abimin beni görüp, üzülüp benimle ilgilenmekten derslerine odaklanamayacağı bahanesini sunuyorlar. Ailem kaderine küsüp ne yapalım biz de bu kızı okutmayalım demiyor. O dönem için büyük bir başkaldırı sayılabilecek bir davranış yapıp milli eğitime gidip şikayette bulunuyorlar. Ve ben en nihayetinde o okula alınıyorum. Diğer çocuklardan farklı bir muameleye ihtiyaç duymadığıma, bağımsız hareket edebildiğime, Ve özel eğitime gerek duymadığıma onları ikna edip, bunu ispat edip beni o okula yazdırdılar. Ve bahsettiğim müdür bir süre sonra o okuldan sürüldü. Sebebi ben değildim. Keşke ben olsaydım. Hikaye burada pik yapardı ve muhtemelen bir alkış duyardım. Teşekkür ederim. Çizmeli kız, topal kız, bir tuhaf yürüyen kız. Genelde beni böyle adlandırdılar. Ama benim kendimi kanıtlayabildiğim ilk durak okulum oldu. Neden? Çünkü ben kendimi tanıdım. Gerçek olması gereken Buket'i tanıdım. Bilgiyle bilendim, öğrendiklerimle sivrildim. Bu hırsla hep okumak istedim. Ve eğitim hayatına engelli bir birey olarak değil, engellenen bir birey olarak başladığım için hayatımı hep bu hırsla devam ettirmeye çalıştım. Toplumun kendine benzemeyenlere karşı acımasızlığını hepimiz biliyoruz. Ben bu acımasızlığa bir savunma mekanizması olsa gerek, hep eğitim hayatımı kırmızı kurdelelerle süsledim. Yaşımdan büyük engeller aştım diyebilirim. Çünkü engelleri aşmak için marifetin boyda, kiloda, elde ayakta olmadığının bilincinde bir ailem vardı. Ve beni hep böyle yetiştirdiler. Yol kat etmem için benim yol arkadaşımın ilk önce kendim olduğunu öğrettiler bana. Ve çıkacağım yolda kendimi sevmezsem, hangi yola girersem gireyim, o yolun bana zulüm olacağını öğrettiler. Bu yüzden anne babama müteşekkirim. Abime ayrıca müteşekkirim. Çünkü kendisini o dönemlerde karate kursuna yazdırmışlardı. Sağ olsun her kuşak yükselttiğinde Uzak Doğu savunma sporlarında bana bayağı bir gelişim sağladı. Bir çocuğun en büyük şansı annesidir. Özel bir çocuğun annesi her şeyidir. Savaşmanın yollarını ilk annem gösterdi bana. Bir Amazon edasıyla hiç kimseye beni yar etmedi diyebilirim. Konuşmanın burasında ona tüm kalbimle teşekkür etmek isterim. Kendisi protokolden izliyor beni. Cennetten. Seni çok seviyorum anneciğim. Buradasın, izliyorsun, biliyorum.
Forrest Gump filmini izleyenler bilir. Forrest Gump özel bir çocuktu ve annesi ona hep şu cümleyi kurardı. Remember what I told you, Forrest. You are no different than anybody else is. Did you hear what I said, Forrest? You are the same as everybody else. Benim annem Hollywood filmlerine sahne olacak ya da konu olacak sözlerle belki beni yetiştirmedi ama bana söylediği tek bir şey vardı. Ben senin dizinden aşağısını görmüyorum kızım. Sen benim için mükemmelsin. Sen benim için kusursuzsun. O yüzden ben farklılıklarımdan utanmayı asla bilmedim. Çünkü beni farklı yapan şeyin ayağımdaki birkaç eksik kemik değil, kafamdaki birkaç eksik tahta olduğunu zamanla öğrendim. Şaka bir yana ailem benim can simidim oldu. Deniz fenerim oldu. Düştüğümde hava yastığım oldu. Bu yüzden zoru kolaylaştıran bir çocukluk geçirdim diyebilirim. Teknik olarak kırılmış bir kızdım. O yüzden babamın saçlarının ağarmasının tek sebebi şu an acaba biraz daha kırılacak mıyım bunu düşünmektir. Bunu da biliyorum. Teşekkürler babacığım. Ailemi gururlandırmak ve kendimi gururlandırmak için hep insanüstü bir çaba harcadım. Bunun farkındayım. Beni okula almadılar. Okumayı ilk ben söktüm. Okuyamaz dediler. Kayseri'nin en prestijli Anadolu liselerinden birini kazandım. Ben farklı olduğum için benim susmamı, hatta benim kendimden utanmamı bekleyen insanlar oldu. Ama ben aksine daha fazla sivrildim. Tiyatroya ilgiliydim, tiyatroyla ilgilendim. Sahneye yakışmaz mıyım acaba fikriyle asla kendimi geri çekmedim. Müsamerelere katıldım. Okulda az solistlik yaptım. Ve okulun birçok tiyatro oyununda boy gösterdim. Boy dediğimde 1 metre 40 santim. Ama bu unutulmaz hatıralar bana hep bir şeyler kattı ve şu andaki ben olmamı sağladı. Aileme okutmayın bu kızı, sakat maaşı alsın dediler. Ben üniversiteyi dereceyle kazandım ve dereceyle mezun oldum.
Tek başına yaşayamaz, beceremez dediler. Samsun'un bir köyüne atandım ve kendi evimi kurdum. Şu halinle yazık çok yoruluyorsun, bu kadar çalışma dediler. Uluslararası onlarca proje yaptım ve öğrencilerimle ve öğretmen arkadaşlarımla yurt dışında seyahatler düzenledim. Taşra'daki okullarda çalışıyorsun, İngilizceni körelteceksin dediler. Yabancı dil sınavından 100 aldım. Pandemide sınava mı girilir dediler. TOEFL'a girdim ve Fulbright bursu kazandım. Akülü bir araba alın, bu kız yürümesin, yorulmasın dediler. Birkaç kazayla da olsa zor güç ehliyetimi aldım ve Türkiye'nin birçok şehrini tek başıma gezdim. Protez bacaklarla uzun yola mı çıkılır dediler. Yürek yemiş olmalısın dediler. Ben kıta değiştirdim ve Amerika'ya uçtum. En son spor yapmak istedim. 34 yıl boyunca spor yapmamış bir insan olarak, düşer bir yerini incitir korkusuyla hep spordan imtina eden bir insan olarak spor yapmaya niyetlendim. Fakat gittiğim spor salonundaki arkadaşımız bana şöyle bir ifade kullandı. Hocam biz sizin gibi biriyle çalışma riskini alamayız. Tamam dedim, köşe bucak araştırdım. Kendime benimle çalışabilecek bir spor salonu buldum. Bu benim spor yapmış halim. Teşekkürler. Birileri bana hep daha az olmamı söyledi. Ve onlar bana daha az olmamı söyledikçe ben hep daha fazlasını hedefledim. Yolumdaki engeller bazen bir arkadaşım oldu, bazen bir akrabam, bazen bir öğretmenim, bazen bir amir, bazen bir memur. Bazen bu yoldaki ışıkları söndürdüler, bazen gözlerimdeki ışıkları. Bu yolda geçiş üstünlüğü kazanmak için asla farklılıklarımdan yararlanmadım. Farklı olmak fark edilmektir. Ben farklılıklarım keşfedildikçe takdir edildim. Neden ben sorusunu kendime acımak için ya da kendimi hırpalamak için hiç sormadım. Beni özel yapan şeyleri keşfettikçe kendimi daha güçlü hissettim. Ve ben 34 yaşımda ayaklarımın ampute edilmesi için bir karar verdim. Hayatımda aldığım en cesur karardı. 34 yıl boyunca beni taşımaya çalışan ayaklarımla yollarımı ayırma kararı için 34 yıl düşündüm. Benim için hayati bir karardı.
Ayaklarımı sürükleyerek de olsa hayatıma devam ettikten sonra artık bir çıkmazda olduğumu hissettim ve bu yolda geri dönmek zorunda olduğumu anladım. Geri dönebilmek benim için çok cesur bir karardı. Ama cesaretiniz sınanana kadar ne kadar güçlü olduğunuzu anlamıyorsunuz. Ben 2019 yılında çift taraflı, yani bilateral amputasyon ameliyatı geçirmiş bir insanım. Ben bu süreçte şunu öğrendim. Yürüyen yalnızca ayaklar değildir. Ve çıktığınız yolda yol sizi başkalaştırır. Ben Buket Durmuş. Olağanüstü bir insan değilim. Ama sanırım biraz özel biriyim. Ve bu özelliklerimi tanıdığım, kabul edebildiğim için ve hep bir yolunu bulabildiğim için şu an karşınızdayım. Benden alınan şeyleri bana bir ceza değil, bir ödül olarak benimseyebildiğim için şu an karşınızda konuşuyorum. Bunu anlayabilmek çok zamanımı ve birkaç travma sonrası depresyonumu aldı. Ama ben kendimi dönüştürebildiğim kadından gurur duyuyorum. Ayakları yere daha sağlam bir kadın olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Ayaklarım artık gitmediğinde bana ayak olan ailem, geçen yıl kaybettiğim annemin yasına şahit olan ve ortak olan kötü gün dostlarım, her gün dostlarım, sevdiklerim, sevenlerim, öğrencilerim, bana rol model olan ve hayran olduğum öğretmenlerim, Manchester Lazı, Londra Kürdü öğrencilerim ve yolumu kolaylaştıran, yolumu açan herkes, tüm sevenlerim. Her şeye rağmen ayakta durmamı sağlayan ve benim yaralarımı öpen biricik yeğenim, Mert'im. Yaratılış gayemi sorguladığım bu karanlık dünyada sizin sevginizle bu yol daha aydınlık. Ve ben kendimi bulduğum için müteşekkirim. Teşekkürler.